Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün terbiyeli tavuk çorbası yapacağım. Haydi başlıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil sesini de açın. Beğenin de güzel mesajlarınızı da bekliyorum. Haydi başlıyorum. Öncelikle bir tane but vardı. Onu yıkadım güzel. sekiz standart su bardağı su üzerine koydum. Ocağı açtım. E, haşlıyorum tavuğumu. Öncelikle bundan başlıyorum. E, butum kaynadıktan sonra üzeri için biraz defne yaprağı döküyorum. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu. Yarım çay kaşığı da karabiber. Varsa tane e, karabiber kullanırsanız daha iyi olur. Benim evde bitmişti. Onun için toz karabiber kullandım. Şimdi haşlanmasını bekliyorum. Butum haşlandı. Şimdi onu tencereden çıkartıyorum. Ondan sonra dideceğim biraz. Tencerenin e, suyun içinde kalan defne yapraklarını alıyorum. Şöyle. Ondan sonra butu dideceğim. Tavuğu diddim. Üstüne ilave ettim. E, suyu azaldığı için biraz su da ilave ettim. Ondan sonra bir çay bardağı arpa şehriye ilave ediyorum. Çok az biraz da zeytinyağı ilave ediyorum. Şimdi terbiyesi için bir tane yumurtanın sarısı. Ondan sonra bir yemek kaşığı un. Çok az bir çay kaşığı kadar sirke, elma sirkesi ve üzüm sirkesi. Bir yemek kaşığı limon suyunu sıktım. Bir yemek kaşığı da limon suyu. Bir çay bardağı da su. Bir güzel karıştırıyorum.
Bir kepçe tavuk suyundan alıyorum. Bunu da üzerine ilave edeceğim. Şöyle. Ondan sonra yavaş yavaş karıştırıyorum. Şimdi bu sosu üzerine azar azar ilave edip karıştıracağım. Karıştırıyorum. Kaynayana kadar tekrar. Kaynadıktan sonra bir beş on dakika daha kısık ateşte pişiriyorum. Ondan sonra ocaktan alacağım. Evet, terbiyeli tavuk çorbamız hazır. Bakın kıvamı çok güzel. Şimdi kaseye alayım, servis yapayım. Evet, terbiyeli tavuk çorbamız hazır. Üzeri içinde pul biber kızarttım, döktüm. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Emek için mesajlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.